Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sevgilim Olur Musun Simülatör oynayacağız. O zaman hadi videoya geçelim. Aa, kulaklık takmamışım. Şarkı geldi arkadaşlar. Şimdi hemen de oyuna geçelim. Erkek olduğum için Yener. Yani bunu bilmeyenler. Konuşmaları, dublajları o yüzden sustuğum için siz dinleyin.
Vay be, o meşhur ev burasıymış ha? Bize de görmek nasip oldu sonunda.
Sayın Yener Özsoy.
Evet, dinliyorum.
Sevgilim olur musun evine hoş geldiniz. Salona girip arkadaşlarınızla tanışabilirsiniz.
Peki, anladım. Giriyorum. Allah'ım, heyecandan kalbim duracak.
Arkadaşlar hemen girelim.
Selam arkadaşlar. Ben Yener.
Hoş geldin birader. Ben Arda.
Hoş bulduk. Memnun oldum.
Ben Sude. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben Alp. Hoş geldin.
Merhaba.
Ben de Ece. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Tülay ben.
Memnun oldum Tülay.
Gel birader, sana bilgisayarı göstereyim.
Burada bilgisayarı göstereyim falan filan diyorlar arkadaşlar. Şu hemen geçeceğim buralara. Yeni öğrenciler hakkında konuşuyorlar.
Ne içiyorsun Sude?
Ay, bize bir şeyler çalsana.
Kahve mi?
Hemen şuradan
Biraz sonra çalacağım.
Evet.
kullanıcı adım. Ya direkt şu şifre görmüştüm bu arada birisinden. O yüzden rahatım. Kullanıcı adım Yener. Ne? Niye olmadı? Bir dakika, normal Yener yazsak. Aha! Girdim! Girdim! Tamam arkadaşlar, girdik hemen. Kişisel bilgilerimi de sök. Yener Özsoy, kafadan jogging, dribbling, örümcek. Adana'da doğup büyüdü. Kafes <laughs> Alın çevresi geniştir. Adana'da bir kişilikti. Tamam abi, geri dön. Çıkış.
Ay ne kadar hoş değil mi Tülay?
Bir şey olmadı. Çok güzel içiyorsun diyecektim.
Evet, çok hoş.
Ay ne kadar hoş değil mi
Tülay,
O dudakların
Tülay? Abi bu sesler
çocuk cidden
bardağa
çok sevdim.
yakışıklı ya.
değince çok seksi oluyorsun.
Bence de.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Sessiz olun, duyacak şimdi.
Aa, evet şaka yaptım.
Ay bize bir şeyler çalsana.
Ne içiyorsun Sude?
Biraz sonra çalacağım.
Kahve mi?
Kendi bestemi söyleyeceğim size.
Evet, ne oldu ki?
Gözlerin çok güzel. Çok anlamlı bakıyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Gerçekten.
<laughs> Ay ne
Hey,
Bir şey olmadı.
kadar hoş değil mi Tülay?
Çok güzel içiyorsun diyecektim.
Evet, çok hoş.
bir dakika, ben buna şimdi laf
Tülay,
O
soksam.
çocuk cidden yakışıklı ya.
dudakların bardağa değince çok seksi oluyorsun.
Şşt, sürtük. Hey, sana diyorum alo. Sürtük.
Ne var be?
Ne bakıyorsun sen, sürtük müsün?
Geri zekalı. Bence de.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Arthur'e!
Aa, evet şaka yaptım.
Sessiz olun, duyacak şimdi. Ay bize bir şeyler çalsana.
Ne içiyorsun Sude?
Biraz sonra çalacağım.
Kahve mi?
Kendi bestemi söyleyeceğim size.
Evet, ne oldu ki?
Bir şey olmadı.
Ay ne kadar hoş değil mi Tülay?
Çok güzel içiyorsun diyecektim.
Evet, çok hoş.
Ay ne kadar hoş değil mi Tülay?
O dudakların bardağa değince çok seksi
Ağlarsa.
Selam, nasıl gidiyor?
oluyorsun.
Fena değil senin.
İyi işte, nasıl olsun.
Alıştın mı eve?
Alıştım sayılır. Ortam güzel.
Kızları topluyorsun etrafına.
Daha önce de başıma geldi bu durum. İnsan hem yakışıklı hem de müzisyen olunca.
Tabii bir de bunlara mütevaziliğini ekleyince.
Ha ha ha. Mütevazı olmayı sevmem.
Senin görüşün, saygı duyarım. Bir şey soracağım. Gitarını niye getirdin?
Burada canım sıkılınca çalarım diye düşündüm.
Hadi len, yeme beni. Bal gibi hava atmak için getirmişsin. Burada insanın canı sıkılır mı ya? Sosyal ortam burası.
Tamam tamam, itiraf ediyorum. Gitarımdan ayrılamadığım için getirdim.
Onsuz nefes bile alamazsın, değil mi?
Evet, nereden bildin?
Ya hocam git işine, yeme beni ya.
Bir soru sordun, cevap verdim. Verdiğim cevabı kabul etmek zorundasın.
Ne kadar
Verdiğin cevaplar beni tatmin etmedi.
O senin sorunun arkadaşım.
Peki öyle olsun.
Tülay, çocuk süper yakışıklı ya.
Şaka yapıyorsun değil mi? Ece, hadi gel bizim odaya gidelim. Konuşuruz.
Tamam, hadi gidelim.
Ben de terasa gidiyorum, biraz hava alacağım.
Alp, terasa mı gidiyorsun?
Evet.
Bekle, ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Of ya.
Diyoruz ki arkadaşlar burada şu çocukla şu çocuk, şu kız çocuğa şey yapacağım. Aa, yeni oyuncu olma hayli azalır. Bekleyin, ben bir şey yapacağım. Buzdolabında ne arasın abi ya? Kapı açık, neler var? Çikolata falan var. Ne gerek var? Koş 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 koş. Arkadaşlar direkt ben şuraya geleceğim. Abi yok burada, nasıl yapacağız? Kızlara nasıl yapacağız?
Ece, ben hala alışamadım buraya ya.
Daha dur, yeni geldik, alışırsın.
Ailemi özledim ben.
Ben de eksimi özledim.
Eksin mi?
Yani eski erkek arkadaşımı.
Benim acilen şey bulmam lazım arkadaşlar. Böyle keskin bir madde bulmam lazım. Nereden bulacağız abi? Çok saçma yani. Abi yani nerede olabilir ki? Kopartacağım. Ama nasıl işte? Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Nasıl yapacağız beyler? Bayanlar kaydıraktan kayanlar. Hayır ya.
Ece, Tülay. Gelin hadi. Alp geliyor.
Olmadı arkadaşlar. Yapamadık ya. Abi ben daha yeni anladım. Ben yeniden Arkadaşlar
Seni çok sevmiştim seni.
Arkadaşlar gözünü seveyim.
O kadar çok sevdim ki sana anlatamam.
Ben niye utandım şu anda?
Sana anlatamam. Sana anlatamam.
Bravo, çok iyiydi ya.
Evet, bence gerçekten çok güzel sesin var.
Yani çok kötüydü arkadaşlar.
Çok etkilendim.
Ben çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum. Arkadaşlar oyunu nasıl yeniden başlatıyoruz?
Teşekkür ederim Tülay.
Bilenler var mı? Var büyük ihtimal.
Kız arkadaşın var mıydı?
Vardı ama ayrıldık.
Sevindim.
Çıkmak istiyorum ama ben nasıl çıkacağım arkadaşlar?
Üzüldüm yani.
<laughs> Ben de üzüldüm.
Geldim.
Gerçekten çok güzel sesin var. Çok etkilendim.
Teşekkür ederim Tülay.
Kız arkadaşın var mıydı?
Şşt, alo. Alo. Şşt, sana diyorum.
Bana mı dedin?
Sana kemik atan oldu mu? Sen niye bakıyorsun?
Vardı ama ayrıldık.
Sevindim. Üzüldüm yani.
Arda, yeni bir şampuan çıkmış biliyor musun? Kıçındaki kılları döküp başında çıkarıyormuş.
<laughs> Ben de üzüldüm.
Ne bakıyorsun lan?
Ne diyorsun lan? Kim bakıyor?
Sen bakıyorsun lan şerefsiz.
Bana bak lan, ağzını topla.
Oğlum.
Sen kimsin lan sibop?
Kırarım lan senin kemiklerini.
Ne kırıyorsun lan, fındık mı kırıyorsun? Ne diyorsun lan? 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 Ne diyorsun lan?
Gerçekten çok güzel sesin var. Çok etkilendim.
Teşekkür ederim Tülay.
En saçma şey olabilir.
Sude, bana ilginç bir mesaj gelmiş. Sana da geldi mi?
Bilmiyorum ki.
Şifreni ver de bakayım sana da gelmiş mi?
Tamam. Şifrem turuncu.
Ben bakıp sana haber veririm.
Kız arkadaşın var mıydı?
Arkadaşlar hemen
Vardı ama ayrıldık.
turuncu. Sude değil mi arkadaşlar? Sude. Hemen şuradan bir şeye bakmak istiyorum. Herkesin şifresini alacağım. Turuncu. Turuncu değil mi? Yalan söylemiş.
Sevindim. Üzüldüm yani.
Bekle, sen ne kadar şerefsizsin.
Sude, sanırım şifreni yanlış verdin. Şifren turuncu değil.
Yener çok safsın ya. Sana neden gerçek şifremi vereyim ki?
Beyinsiz.
Ama arkadaşız.
Ben kızlardan nefret ediyorum ya.
<laughs> Ben de üzüldüm.
Gerçekten çok güzel sesin var.
Ben şundan isteyeceğim bu. Yok Ozan.
Çok etkilendim.
Teşekkür ederim Tülay.
Kız arkadaşın var mıydı?
Vardı ama ayrıldık.
Ece, bana ilginç bir mesaj gelmiş. Sana da geldi mi?
Bilmem.
Şifreni verirsen bakarım seninkine de.
Şifremi niye sana vereyim ya? Yapımcı kimseye verme dedi şifreni.
Peki, öyle olsun.
Sevindim. Üzüldüm yani.
Tülay ya, şey diyeceğim. Sana garip bir mesaj geldi mi?
Nasıl bir mesaj?
Şifreni ver de bakayım gelmiş mi?
Tamam. Şifrem Anadolu.
<laughs> Ben de üzüldüm.
Anadolu. Tülay. Anadolu. Arkadaşlar bu olacak diye düşünüyorum. Oldu. Görünüyor. Sayın bu adı göre Alp ile yakınlaşmak, Ece ile yakınlaşmak, yani karşı ilgiliymiş gibi davranmak, yarışmada başarılar dileriz. Vay şerefsiz kişiler bilgilerim. Anadolu'nun sınıf öğretmenliği bölümünde okuyor. Türk alıcı. Vay ora. Vay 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 vay. Öyle oldu demek.
Gerçekten çok güzel sesin var. Çok etkilendim.
Bana bir mesaj gelmiş. Sana da geldi mi?
Nasıl bir mesaj?
Şifreni ver de bakayım.
Tamam. Şifrem gitar. Aynı mesaj bana da geldiyse haber ver.
Tamam, merak etme sen.
Teşekkür ederim Tülay.
Kız arkadaşın var mıydı?
Ben Tülay mıyım oğlum? Neyse hemen şuradan neydi ismi oğlum bunun? Alp'ti değil mi? Alp'ti yok. <laughs> Yani gitar. Yani bu arada yalan söylediğine o kadar eminim ki. Büyük ihtimal yalan söyledi bu arada. İmkanı yok vermesinin. Bir tek Tülay vardı diye hatırlıyorum. Bak aha biliyorum. Bak biliyorum. Yalan söyledi.
Vardı ama ayrıldık.
Gel gel sen gel.
Sevindim.
Ben gebereceğim.
Üzüldüm yani.
Alp, şifren gitar değil.
Yanlış şifre vermişsin.
Denedim olmadı.
Yener, senin gibilere halk arasında sazan deniyor. <laughs>
Çok rica edeceğim, gülme.
Ben de üzüldüm.
Oğlum bekleyin lan siz.
Hey Alp.
Ne var?
Bir la minör alabilir miyim?
Sen ne anlarsın la minörden?
Sen bir ver.
Al. La.
Benden sana tavsiye. Her isteyene verme, laçka olursun.
Gerçekten çok güzel sesin var.
Hadi bakayım
Çok etkilendim.
Teşekkür ederim Tülay.
koymuşuz. Bakamadım.
Kız arkadaşın var mıydı?
Vardı ama ayrıldık.
Sevindim. Üzüldüm yani.
Sevindim. Ya güldüm yani. Bu nasıl bir konuşma şekli mi?
Ben de üzüldüm.
Gerçekten çok güzel sesin var.
Yumruk at, hareket çek.
Çok etkilendim.
Arda.
Ne var lan?
Hadi.
Al.
Teşekkür ederim Tülay.
Ben bu nasıl bir şey?
Kız arkadaşın var mıydı?
Yumruk at. Ne oluyor lan?
Sayın Yener Özsoy, yarışma içerisinde Türk halkının gelenek ve görenekleriyle bağdaşmayan davranışlarınız tespit edilmiştir. Şu andan itibaren Sevgilim Olur Musun evinden diskalifiye edildiniz. Pılınızı ve pırtınızı toplayıp evden defolup gidebilirsiniz.
İlk bölüm böyleydi. Arkadaşlar çok kolay kaybetmiş olabiliriz. Devam. Kazanacağız ulan. Ha, buralar geç arkadaşlar. İzlettim zaten ilk başta.
E, P,
Dur ama buraları full geçiyorum.
H, M, Ben, M,
Ben
Gel.
E. H. Aa, ne kadar ilginç.
Şu andan itibaren.
Sağ olun.
Ne içiyorsun Sude?
Ay bize bir şeyler çalsana.
Kahve mi?
biraz
Önceden şifrem falan yazayım arkadaşlar. Hemen 2 dakikada kalsın burada. 01. Arkadaşlar az önceden göstermiştim çıkış.
Evet, ne oldu ki?
Ay ne kadar hoş değil mi Tülay?
Bir şey olmadı.
Evet çok hoş.
Çok güzel içiyorsun diyecektim. O dudakların bardağı deyince çok seksi oluyorsun.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Ben biraz
Çocuk cidden yakışıklı ya.
Aa, evet şaka yaptım.
güzel
Bence de.
Ne içiyorsun Sude?
şeylerimi şey yapacağım.
Sessiz olun, duyacak şimdi.
Kahve mi?
Çalışacağım.
Evet, ne oldu ki?
Ay bize bir şeyler çalsana.
Belki de öyle
Bir şey olmadı.
biraz sonra çalacağım.
Çok güzel içiyorsun
Kendi
birinci olma ihtimalim daha çok
diyecektim.
bestemi söyleyeceğim size.
artar dedi.
O dudakların bardağı
Bu yüzden önemli benim için.
Ay ne kadar hoş değil mi Tülay?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Aa, evet şaka yaptım.
Evet çok hoş. Tülay, çocuk cidden yakışıklı ya.
Ne içiyorsun Sude? Kahve mi?
Laf sıkalım yani klasik olarak.
Ne içiyorsun Sude?
Bence de.
Kahve mi?
Sessiz olun, duyacak şimdi.
Evet, ne oldu ki?
Ay bize bir şeyler çalsana.
Arda. Baba iyi kas yapmışsın.
İki. Eyvah. Ne içiyorsun Sude?
Biraz sonra çalacağım.
Yanlışlıkla yaptım.
Kahve mi?
Kendi bestemi söyleyeceğim size.
Laf sok.
Arda.
Ne içiyorsun Sude?
Ay ne kadar hoş değil mi Tülay?
Kahve mi?
Evet çok hoş.
Evet, ne oldu ki?
Bir şey olmadı.
Abi çok seslendirmeleri aşırı komik.
Çok güzel içiyorsun diyecektim.
Sırf bu yüzden severim. Bu arada
Bence de.
O dudakların
abone olup like atmayı
Sessiz olun, duyacak şimdi.
bardağa değince çok seksi oluyorsun.
Alp bize bir şeyler çalsana.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Biraz sonra çalacağım.
Aa, evet evet, şaka yaptım.
Kendi bestemi söyleyeceğim size.
Ne içiyorsun Sude?
Ay ne kadar hoş değil mi Tülay?
Kahve mi?
Evet çok hoş.
Evet, ne oldu ki?
Bir şey olmadı. Çok güzel içiyorsun diyecektim.
Çocuk süper yakışıklı ya. Bence de.
O dudakların bardağa değince çok seksi oluyorsun.
Sessiz olun, duyacak şimdi. Alp bize bir şeyler çalsana.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Biraz sonra çalacağım.
Aa, evet evet, şaka yaptım.
Kendi bestemi söyleyeceğim size.
Ne içiyorsun Sude?
Ay ne kadar hoş değil mi Tülay?
Kahve mi?
Evet çok hoş.
Evet, ne oldu ki?
Bir şey olmadı. Çok güzel içiyorsun diyecektim.
Çocuk süper yakışıklı ya.
O dudakların bardağa değince çok seksi oluyorsun.
Bence de. Sessiz olun, duyacak şimdi. Alp bize bir şeyler çalsana.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Biraz sonra çalacağım.
Aa, evet evet, şaka yaptım.
Kendi bestemi söyleyeceğim size.
Ne içiyorsun Sude? Kahve mi?
Ne haber Tülay, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor seni.
Sen evet peki.
Arkadaşlar oyun bozuldu.
Ya ne alakası var şimdi? Konudan konuya atlama.
Bakıyorum da cevap veremiyorsun.
Bunda senin de bir erkek
Aa evet olabilir.
Evet, ne oldu ki?
Ay ne kadar hoş değil mi Tülay?
Bir şey olmadı.
Evet çok hoş.
Çok güzel içiyorsun diyecektim. O dudakların bardağa değince çok seksi oluyorsun.
Tülay, mesajlarına baktım. İlginç bir şey yok.
O ilginç mesaj sadece sana gelmiş o zaman.
Sanırım öyle. Ayrıca benimle ilgileniyormuş numarası yapmana da gerek yok.
O nereden çıktı şimdi?
Mesajlarını okudum. Her şeyi biliyorum.
Kusura bakma Yener ya. Bana verilen görev bu. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey olmaz mı ya? İsyan edelim. Kabul etmeyelim yapımcıların isteklerini.
Yapamayız Yener. Sözleşme imzaladık.
Aa doğru ya. Sözleşmeyi unutmuştum ben, hay aksi.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Çocuk süper yakışıklı ya.
Abi ben şeye bakmak istiyorum. Şu günlüğüm yok zaten. Haftalık görevim ne? Tülay ile yakınlaşmak, Arda'yı sinirlendirmek, evde yarışmacı birbirine düşürmek ve arkalarından entrika çevirmek, yarışmalardan başarılı. Tamam arkadaşlar, ben bunları yaparım bu arada. Tülay ile yakınlaştım. Arda'yı <laughs> sinirlendirdim. Ondan sonra başka ne var? Şey var bir de. Şu bir
Ece, hadi gel bizim odaya gidelim. Konuşuruz.
tamam, bunlar balkona gidecek bunlar da.
Tamam, hadi gidelim.
Ben de terasa gidiyorum. Biraz hava alacağım.
Alp, terasa mı gidiyorsun?
Evet.
Bekle, ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Of ya.
Tamam, koş şimdi şöyle. Çıktım çıktım hepsi. Ben nasıl alacağız birader? Ah! Bıçak bıçak bıçak. Yemin ederim aldım bıçağı. Koş koş koş, uzanma uzanma uzanma. Çık çık uzanma. Kapıyı kapat kapıyı kapat kapıyı.
Abi gider misin şuraya? Gözünü seveyim, şu kapıyı kapat.
Birader, sen şarkıcı mısın?
Koş fazla.
Tamamdır. Gitarın tellerini gevşettim. Alp şimdi de çalsın da görelim.
Ece, Tül geliyorum.
Seni.